Devran dönecek. AKP halka hesap verecek. Parasız.
Eğitim, parasız, sağlık. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Direne direne kazanacağız. Susma, haykır, sefalete hayır. Kazanacağız. Haykır, sefalete hayır. Susma, haykır, sefalete hayır. Susma, kurtuluş yok. Tek başına kurtuluş yok. Tek başına. AKP bütçeni al başına çal. AKP bütçeni
Bunu ifade edeceksiniz. Sonra da milyonlarca asgari ücretle yoksulluk sınırının altında değil, açlık sınırının altında bir parayı çok göreceksiniz. Bu bütçeyi, bu yoksulluk, sefalet, açlık düzenini reddediyorum.
Eleştiriyoruz ekonomi düzeni. Eleştiriyoruz diyorum.
Evet. Günümüzle ilgili, bugünle ilgili ne düşünüyoruz? Düşünceleriniz?
Allah inşallah güzel günler gelecek.
Evet. <laughs> Ben yorum yapmayayım. Evet. Bugünün anlamıyla ilgili ne söylemek istersiniz?
Günlük ekonomi koşullarını Sürekli kendi lehine çevirmekte. Emekçiye bütçe yok. Asgari ücrete zam yok. Efendim, ama yani burada kimse de yetersiz bence. Çünkü bu binlerce insanın sorunu Trabzon'da. Bu kadar insanın değil. Yani burada asgari ücretle çalışan çok insan var. Emekli var, memur var, işçi var. Yani biraz daha duyarlılık göstermek gerekiyor.
Teşekkür ediyorum. Evet, bugünle ilgili yürüyüşün anlamı?
Devam et.
Emekliyim, açım, hastayım. Onun için hakkımızı alana kadar mücadeleye devam edeceğiz.
Teşekkür ediyoruz. Merhaba.
Merhabalar.
Ne düşünüyorsunuz?
Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu TES Trabzon Şubesi SES Eş Başkanı Metin Serdar. Bu bütçede halk yok. Bu bütçede kamu emekçileri yok. Kamu emeklileri yok. İşçiler yok. Köylüler yok. Öğrenciler yok. Biz halk adına biz toplanılan vergilerin bu bütçeden eşit şekilde paylaştırılmasını istiyoruz. Bunun için Trabzon Meydanı'ndan sesleniyoruz. Halk için bütçe, kamu emekçileri için bütçe. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Söylemek istersiniz?
Ne söyleyeyim? Her şey malum. Her şey malum diyorum.
Patronlara kadar alıyorlar. İşçiyi bir sıra sermaye girince hazinenin kapılarını, musluklarını sonuna kadar açıyorlar.
Çok güzel. Çeçenistan'dan geldi. Ben misafirim Türkiye'de.
Hoş geldin.
Sağ ol, teşekkürler. Türkiye'yi çok seviyoruz.
Ama yoksulluğu?
Yoksulluk her yerde var. Çeçenistan'da daha var. Ukrayna savaşı devam ediyor. Bizim delikanlılar hepsi şehit. Acılar çok.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkürler.
İnsanca yaşam, insanca düzen.
İnsanca yaşam, insanca düzen. İnsanca yaşam, insanca düzen.
Bizi ama geldik gördük ki bu memlekette asgari ücret tartışmaları yapılırken sıra işçiye, emekliye, kamu emekçisine geldiğinde 62 bin liraların değil, 17 bin liraların, 20 bin liraların, 22 bin liraların, yüzdelik zamların konuşulduğu gerçekliğiyle karşı karşıya kaldık. Sevgili dostlar, her yerde anlatmak ve haykırmak durumundayız.
Türkiye halkına sırtını dönmüş bir rejim ile karşı karşıyadır. Bu rejimin nasıl bir rejim olduğunu aktarmak, anlatmak için bir tek resim yeter. Çok değil, 2 gün önce açılışının bu ülkenin çocuklarına bayram olarak hediye edildiği mecliste muhalefet partileri bir önerge verdiler. Kimin için? Bu ülkenin geleceği göndere çekilen bayrak gibi gördüğümüz çocuklarımız için verildi bu önerge. Denildi ki her çocuğumuz için okullarında bir öğün sıcak yemek verilsin. Denildi ki okulların temizlik personeli ihtiyacı karşılansın. Denildi ki okullarda güvenlik görevlisi için istihdam edilsin. Her okulda bir sağlık çalışanı olsun. Evet dostlar, kulağa ne kadar mantıklı geliyor değil mi? Çocuklarımız için önünde saygıyla eğildiğimiz, bayrak gibi gördüğümüz, başımıza tac etmemiz gereken çocuklarımız için verildi bu önerge. Ama maalesef açılışının bayram diye hediye edildiği mecliste iktidar milletvekilleri bu önergeyi reddettiler dostlar, reddettiler.
Parasız eğitim, parasız sağlık.
Parasız eğitim, parasız sağlık, parasız eğitim, parasız sağlık.
AKP bütçeni al başına çal.
AKP bütçeni al başına çal. AKP bütçeni al başına çal.
Değerli Trabzonlular, ülkemizde devleti bir anonim şirketi gibi yönetmek isteyen, devleti bir anonim şirket gibi algılayan bir anlayış hüküm sürüyor. Biliyorsunuz, şirket yönetiminde toplumsal fayda, kamu yararı aranmaz. Bir şirket elde ettiği kâra bakar, kazancını düşünür. Bir şirket için vatandaş, yurttaş yoktur, müşteri vardır. Biz müşteri değil, yurttaşız. Sevgili dostlar, Ortada bir iktidar beceriksizliği asla yok. İş bilmez bir yönetim yok. Ortada bir beceriksizlik olsa, ortada bir hata olsa bundan dönülür. Bu kadar istikrarlı bir beceriksizlik matematiksel olarak mümkün değildir dostlar. Son derece planlı, programlı, sistemli hareket eden, ne yaptığını bilen bir iktidar ile karşı karşıyayız. Tercihlerini halktan yana değil, sermayeden yana kullanan bir iktidar ile karşı karşıyayız. İşte dostlar, bütçe bu tercihin yansıdığı en somut siyasi belgedir.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Sermayeye değil, emekçiye bütçe.
Sevgili Trabzonlular, sevgili dostlarım, şimdi yarın mecliste oylanacak bu bütçenin rakamlarına biraz daha yakından ve tekrar bakalım. Toplanan her 100 lira verginin 10 lirası gelir vergisinden, katma değer vergiden, özel tüketim vergisinden oluşuyor ve halktan, hepimizden toplanıyor. Sadece 10 lirası şirketlerden, holdinglerden, patronlardan alınıyor. Diyorlar ki bize toplayacağımız her 100 Türk lirası verginin 20 TL'sini faize, 5 TL'sini teşvik, prim desteği olarak sermayeye, en az 16 lirasını silah tüccarlarına ve tekellerine, 3 lirasını dolar garantili hazineden garanti edilen projelerle beşli çeteye aktaracağız diyorlar. Peki dostlar, bunun karşılığında biz emekçilerin yaşadığı temel sorunlara bu bütçeden ne kadar ayrılıyor? Hiç yüzleri kızarmadan, hiç utanmadan sizden toplayacağımız her 100 lira verginin sadece 4 lirasını yoksullukla mücadeleye ayıracağız diyorlar. 3 lirasını istihdama ayıracağız diyorlar.
Geri kalan 3 lirasını tarıma ayıracağız diyorlar. Sadece 2 lira 80 kuruşunu hukuk ve adalet için ayıracağız diyorlar. Araştırma ve gelişmeye yalnızca 62 kuruş, evet yanlış duymadınız, 62 kuruş ayıracağız diyorlar. Bu memleketin gençlerini bu açlık, sefalet girdabı içinde, bu kapitalist kültürün saldırıları altında bağımlılığa, uyuşturucuya sürükleyenler ve bunu her defasında dile getirenler bağımlılıkla mücadele için sadece 11 kuruş ayırıyorlar. Kadının güçlenmesi için ayrılan programlar için 6 kuruş ayıracağız diyorlar.
Susma!
Susma! Hayır! Sefalete hayır! Şimdi dostlar, bütçe rakamlarını gördük. Yarın mecliste oylanacak bütçeyi şimdi biz Trabzon Meydanı'nda oyluyoruz. Bu bütçeyi kabul ediyor muyuz dostlar? Hayır! Bu bütçeyi kabul ediyor muyuz dostlar? Bu bütçeyi kabul ediyor muyuz dostlar? Şimdi sevgili dostlar, biz sözümüzü söyledik. Şimdi de milletvekillerine sesleniyoruz. Duvarında hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir yazan meclisin üyelerisiniz. Varlığınızı halka borçlu, halka hizmet etmekle yükümlüsünüz. Bu alandan yükselen sese kulak verin. Meclisin tarihsel kimliğine uygun olarak bu halk düşmanı bütçeye hayır deyin, hayır deyin. Unutmayın, unutmayın. Halkın onayı vermediği bir bütçenin meşruiyeti yoktur. Bu bütçe meşru bir bütçe değildir dostlar.
Kurtuluş yok! Ya hep beraber, ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok! Tek başına!
Şimdi dostlar, eğer bu bütçe yarın meclisten bu haliyle geçerse, bu bütçenin sermayenin bütçesi olduğu tespit edilmiş olacak.
Bu bütçenin uluslararası tekellerin bütçesi olduğu, patronların, holdinglerin bütçesi olduğu tespit edilmiş olacak. Biliyorsunuz bu sermayenin ağababaları emperyalistlerdir. Şimdi Trabzon Meydanı'ndan bir de kendisini sömürge varisi zanneden Amerikan Büyükelçisi Tom Barrack'a bir sözümüz olsun. Bize bağımsızlık mücadelesi vermiş olan bu halka, hayırsever monarşiyi layık görenlere sesleniyoruz. Biz o monarşiyi, o saltanatı 100 yıl önce yıktık. Biz şimdi de emperyalistleri ve onların saltanat sevdalılarını yıkacağız ve paranın hükümranlığına izin vermeyeceğiz dostlar. İzin vermeyeceğiz.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Zannediyorlar ki biz bu ülkenin insanını aç bırakırız. Biz bu ülkenin insanını yoksulluğa mahkum ederiz ve onları teslim alırız. Bu rakamların anlamı şudur dostlar. Bu rakamların anlamı şudur. Diyorlar ki bize çocuklarımız mesemlerde yitip gitsin, seyahat etmeyelim, kitap okumayalım, tiyatroya gitmeyelim, bir bardak çay ile simidin hesabını yapalım. Ömrümüz yarı aç, yarı tok geçsin. Böylelikle dostlar bu ülkeyi sermaye için dikensiz gül bahçesine çevirmek istiyorlar. Ve ülkenin kaynaklarını haraç mezat sermayeye peşkeş çekmek istiyorlar. Buna izin vermeyeceğiz dostlar.
Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Sevgili dostlar, ülkemizden asla ama asla Ümidi kesme lüksümüz yok. Ülkemizden vazgeçmeyeceğiz, boyun eğmeyeceğiz, teslim olmayacağız. Son sözümüz de hükümete olsun dostlar. Hükümete seslenelim. Sabır taşı çatladı, ayranımız kabardı bizim. Yangın yerine dönen çarşı pazar, kaynamayan tencere, pişmeyen aş, bulunmayan iş, ödenmeyen ev kirası, geleceksizlik, güvencesizlik hayatlarımızı cehenneme çevirdi. Dayanacak ne gücümüz kaldı ne tahammülümüz. Hükümet istifa etmeli ve sandık kurulmalıdır dostlar. Ve sevgili dostlar, son sözümüzü şaire bırakalım. Eğer hak haksızlıktan yüce, sevgi nefretten üstün, aydınlık karanlıktan güçlüyse çaresi yok usta. Biz kazanacağız, biz kazanacağız, biz kazanacağız. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Dönecek! AKP halka hesap verecek! Hep beraber haykırıyoruz. Dönecek! Devran dönecek!